Sünnetlerini hemen derhal hiç etmeden, kazaya bırakmadan sünnetlerini ihmal etmeyeceğiz, ihya edeceğiz. Kim ki benim gayip olmuş sünnetlerimi, mesela sarık sünneti gayip olmuş. Birkaç kişi yapıyor. Bütün müminlerin yapması lazım. Şimdi bir hadis-i şerif var, bunu söylese videoya alıyorlar. Şimdi ikilik olur. Çok değişiklik olur. Kim ki sarıklı cuma namazı kılarsa 70 cuma namazı kılmış gibi Allah sevap veriyor. Kim sarıklı iki rekat namaz kılarsa 70 rekat namaz kılmış sevabını veriyor. Hadis-i şerifte bu. Sahih Buhari'de var. Resulullah Efendimiz daimi sünneti, misvak kullanmak, daimi sünneti, tarak kullanmak, daimi sünneti, sakal bırakmak, peygamberlere farz, ümmetine de vaciptir. Sünnet olan da bir kabzedir. Eliyle böyle tutuyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam. Ya Ömer diyor, bundan fazlasını kesin. Elinde şöyle gösteriyor. Nasraniler, Yahudiler gibi olmayın Hristiyanlar. Kazıdık da diyor, Mecusiler gibi de olmayın.